Canlılarda meydana gelen bazı değişmeler aşağıda verilmiştir. Sirke sineği larvalarının on altı derecede yetiştirildiğinde düz kanatlı, yirmi beş derecede yetiştirildiğinde kıvrık kanatlı olması bu bir modifikasyon örneğidir. Ortanca bitkisinin tohumlarını asitli toprakta yetiştirildiğinde mavi, nötr toprakta yetiştirildiğinde pembe renkli çiçek açması yine bir modifikasyon örneğidir. Çuha çiçeğinin yirmi beş otuz beş derecede beyaz renkli, on beş derecede kırmızı renkli çiçek açması bir modifikasyon örneğidir. Arı larvalarının arı sütüyle beslenenlerinin kraliçe arı, arı, polen ile beslenenlerin işçi arı olması yine bir modifikasyon örneğidir. Hangisi söylenemez demiş. Modifikasyon çevresel etkenlere bağlı olarak ortaya çıkan genlerin işleyişinde meydana gelen değişimlerdir. Ee, bu sebeple modifikasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri döner. Yani modifikasyonların hiçbiri kalıtsal değildir. bir ve üç numaralı örneklerde sıcaklık genlerin işleyişini değiştirmiştir. Evet, bir ve üç numaralı etkenlerde yani sirke sineği ve çuha çiçeği sıcaklıkla genlerinin işleyişi değişmiştir. Modifikasyon örneğidir. Bu söylenebilir. iki ve üç numaralı örneklerde çevresel faktörler sonucunda çiçeğin rengi kalıtsal olmayacak şekilde değişmiştir. Evet, modifikasyonlar kalıtsal değildir. Kalıtsal olmayacak şekilde değişmiştir. Bu da doğru. iki numaralı örnekte toprağın asitliği, dört numaralı örnekte besin kaynağı canlılarda modifikasyona sebep olmuştur. iki numaralı örnekler, örneğe bakıyorum. Ortanca bitkisi tohumlarının asitli toprakta diyor. Yani toprağın asitliği. dört numaralı örnekte de besin kaynağı arı sütüyle beslenenler ve polen ile beslenenler modifikasyona sebep olmuştur. Bu da doğru. bir ve dört numaralı örnekte canlıların genetik yapısında değişiklikler meydana gelmiştir demiş. Modifikasyonda genetik yapıda değişiklik meydana gelmez. Ee, sadece genlerin işleyişinde meydana gelen bir değişimdir. Ee, burada mutasyonun tanımını vermiş bize. O yüzden bu seçenek yanlış olacak.